Sinan Giray 1965 Bayburt doğumlu, 1973 yılında 8 yaşındayken Yalova'ya yerleşiyor. Siyasete 1987 yılında CHP Gençlik Komisyonu'nda görev alarak başlamış ve partinin çeşitli kademelerinde yönetici ve delege olarak görev yapmış bulunuyor. 1995 yılında Cem Vakfı Yalova Şubesi'ni kuruyor ve 20 yıl başkanlığını yapıyor. Ardından Yalova Kent Konseyi'nde iki dönem sivil toplum kuruluşlarında STK sorumlu başkanı yardımcısı olarak görev yapıyor. 2009 seçimlerinde Yalova Belediye Başkanı kontenjanından meclis üyesi adayı oluyor. 2009-2014 arasında STK'lar ve kültür işlerinden sorumlu belediye başkanı danışmanı olarak görev alıyor. 2014 yılında Yalova Belediye Meclis üyeliğine seçiliyor ve CHP Meclis üyesi olarak 5 yıl görevde bulunuyor. Hatırlatalım ki Sinan Giray, İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümü mezunu ve Anadolu Üniversitesi Sosyoloji Bölümü son sınıf öğrencisi, evli ve iki çocuk babasıdır. Sinan Bey, kendinizi anlatır mısınız? Ne oldu da milletvekili olmaya karar verdiniz?
Ben Yalova'da çok uzun süre sivil toplum kuruluşlarında çalıştım. Siyasete de 1987'de SHP'de başladım. Gençlik Komisyonu'nda başladım. Ve 1995 yılında da Türkiye'de yine çok önemli bir vakfın Yalova Şube kurucusu oldum. Yaklaşık bir 20 yıla yakında o vakfın başkanlığını yaptık. Dolayısıyla burada da çok önemli bir eser kazandırdım Yalova'ya. Kültür merkezi yaptık, Cemevi ve kültür merkezi yaptık. Ben Cem Vakfı başkanlığını yapıyordum o dönem. Tabii bu süreç içerisinde zaman zaman siz belirli bir potansiyel, belirli bir güç olduğunuz zaman siyasilerde de bazı teklifler geliyor. Ben de yerel anlamda işte belediye meclis üyesi oldum. 1999 yılında. Bir dönem belediye başkanının danışmanlığını yaptım. Kültür ve sosyal işlerinden sorumlu başkan danışmanlığı yaptım. Sonra yine bir dönem 2004 yılında da belediye meclis üyeliği yaptım. Belediye meclis üyeliğim döneminde de yine çok önemli işler yaptık Yalova'da. En son dönemde de 2019'da da İl Genel Meclis Üyesi adayı oldum.
Bu son dönemde de 3 yıldır da Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı'nda yine sivil toplum kuruluşlarından sorumlu il başkan yardımcısı olarak görev yapıyordum. Tabii ülkemiz çok büyük problemler içerisinde büyük sıkıntılar yaşıyor. Özellikle özgürlükler anlamda, ekonomik anlamda, sosyal anlamda ve yine yargısal anlamda müthiş sıkıntılar yaşıyoruz. Bu yaşanan sıkıntılara benim duyarsız kalmam mümkün değildi. Çünkü içinde gelmiş olduğum gelenekler, görenekler ve sosyal yapı bu ülkedeki yaşanan olumsuzluklara duyarsız kalmamamı gerektiriyordu. Dolayısıyla son olarak da yine partimizin göndermiş olduğu genelge doğrultusunda sivil toplum kuruluşlarından sorumlu il başkan yardımcılığından istifa ederek aday adayı oldum. Dolayısıyla yaklaşık 3 aydır da, 2,5-3 aydır da bir adaymış gibi bu aday adaylık sürecini yürütüyorum. Gitmediğim sivil toplum kuruluşu kalmadı. Ulaşabildiğim kadar tüm halkımıza uğraşıyoruz. Yine bizimle beraber ittifak halinde olan siyasi partileri geziyorum. Onlarla görüş alışverişi yapıyoruz. Kendi örgütümüzden ilçe, biraz önce yine bir ilçemizi ziyaret ettim. Tüm ilçeleri ziyaret ederek ilçe başkanlarımızdan görüş alışverişi yapıyoruz. Ben temelden, yani bu işe siyasete gençlik kollarından girdiğimden dolayı örgütsel çalışmayı çok arzu ederim. Çünkü örgütsel çalışma olmadan sizin bir şey olma şansınız yok. Dolayısıyla hem kendi içimizdeki örgütsel yapıyı bir araya getirerek onu motive etmek ve yine buradaki yöneticilerle, ilçe arkadaşlarımızla beraber aynı zamanda da Yalova'daki tüm STK'ları ve halkımızı harekete geçirerek bu mevcut düzeni değiştirmek için bir yola çıktık. İnşallah bu yolda da başarılı olacağız. Sayın Genel Başkanımızı adalet yürüyüşü yapan, adalet arayan, bu ülkeye özgürlükleri getirmek isteyen, hukukun üstünlüğünü kurmak isteyen Sayın Genel Başkanımızı Türkiye'ye Cumhurbaşkanı ve parlamentoyu da alarak bu iktidarı değiştireceğiz. Ana hedefim bu. Aday olmamın ana nedenleri, hedefleri bunlar.
Sinan Bey, bugün CHP Yalova olarak birkaç kişi daha milletvekili aday adayları olmuş. Merak ettiğim konu şu, bu süreç nasıl gerçekleşiyor? Her bir aday adayı genel merkeze danışarak mı aday oluyor, yoksa kendi başına verdiği kararla mı aday adayı olduğunu ilan ediyor? Diğer taraftan aday adayları genel merkeze danışmadan bu kararı alıyorsa, yarın genel merkez hangi kriterlere göre aday adayları arasından adaylar listesinde kimin olduğuna karar verecek?
Şimdi aday adayları içerisinde genel merkezle görüşerek aday olduğunu söyleyen arkadaşlarımız var. Ama ben bunlardan birisi değil. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nde ilk aday adayım. Kendim karar verdim. Öncelikle eşimle, çocuklarımla, çevremle, sonra da kendi siyasi parti örgütümüzle bir değerlendirme yaparak kararımı verdim, istifamı verdim ve aday aday oldum. Bununla ilgili genel merkezimizde herhangi bir görüşme yapmadım. Çünkü ben hedefimi zaten başta koydum. Adaylaşmak istiyorum. Aday adaylığı müracaatı yaptıktan sonra genel merkezimize gittik, müracaatımızı yaptık. Bu müracaatlar sonrasında genel merkezimizde bizimle ilişkili olan ve diğer aday adaylarıyla ilgili olan genel başkan yardımcılarımız birer kısa bir 5 dakikalık falan bir bizimle mülakat yaptılar. Dolayısıyla bu mülakatlar sonucunda da bir değerlendirme yapacaklar. Bu parti meclisine gelecek. Dolayısıyla parti meclisinde kimlerin 1, 2, 3 aday olacağı kararlaştırılacak. Tabii biliyorsunuz bizim aynı zamanda bir altılı masa diye bir masamız var. Yalova bu ittifakın içerisine girecek mi? Partiler arasında bir ittifaklar olacak mı? Ona göre genel merkezimiz bir değerlendirme yapacak. Genel merkezimizden sonra MYK bir karar verecek ve onların vereceği karar doğrultusunda da yolumuza devam edeceğiz. Yani burada büyük bir ihtimal bir kamuoyu yoklaması yaparlar. Adayları gözden geçirirler. Adayların background'una bakarlar. Ona göre bir değerlendirme yapar diye düşünüyoruz. Genel merkezimiz en doğru kararı vereceğini düşünüyorum. Genel merkez tarafından kararlaştırılacak yani.
Sinan Bey, milletvekili seçilerseniz Yalova için neleri yapmayı düşünüyorsunuz? Planlarınız ne? Bunları duymak isterdik.
Şimdi ben öncelikle milletvekili olursam hem kendi partim içerisinde hem de Yalova'da görmüş olduğum tabii bir gidiş, yanlış gidiş var. Şimdi milletvekilleri genelde bakıyorsunuz milletvekili seçiyor ve milletvekili seçildikten sonra seçilmiş olduğu illerine çok uğramıyorlar. Bunu da şeye bağlıyorum. Yani genelde milletvekilleri genel merkez tarafından atanıyor ve genel merkez tarafından seçiliyor. Bunun etkisi olduğunu düşünüyorum. Biraz da herhalde yapısal bir şey olduğunu düşünüyorum. Ben milletvekili olursam böyle olmayacağım. Çünkü çok uzun zamandır, yani yaklaşık 20 yıldır sivil toplum kuruluşlarıyla çalışıyorum. Kent Konseyi'nde 10 yıl, orada yine STK'larla çalıştım. Halkla bütünleştim ve halkla beraberim. Bir de beni şu grup getirecek, bu grup getirecek anlayış içerisinde hareket etmiyorum. Yani özellikle halka gidiyorum ve Yalova'da bir geleneği başlattığımı düşünüyorum. Kendi partimiz içerisinde de dahil olmak kaydıyla. Aday adayı olmak için öncelikle halka gidiyorum, STK'larla konuşuyorum, insanların desteğini almaya çalışıyorum. Çünkü siz aday olduğunuz zaman o insanlara hitap etmeniz lazım. Onlara da Onlara hizmet etmeniz lazım. Fakat şimdi görüyoruz şimdi bundan bir dönem önce burada bir arkadaşımız işte milletvekili adayı oldu. Aday oldu daha sonra da. Yani gözü görmedik yani milletvekilini hiç Yalova'da görmedik. Dolayısıyla vatandaşlarımız eleştiriyorlar. Siz öyle veya böyle sizi seçiyorlar, parlamentoya gönderiyorlar. Parlamentoya gittiğiniz zaman da orada belirli bir maaş alıyorsunuz. İnsanlar size güveniyor, oylarını veriyorlar. O zaman siz onun gereğini yapmanız lazım. Dolayısıyla halka hitap etmeniz lazım, halka hizmet etmeniz lazım. Şimdi Yalova geneline döndüğümüz Yalova, tabii Yalova'nın çok problemleri var. Yani Yalova bir kere kimliğini bulamamış. Yani turizm kenti mi, sanayi kenti mi, böyle bir karmaşa içerisinde. Genelde şu söyleniyor. Yani bu soruyu sorulduğu zaman ya bir sihirli değnekle bunların düzeltileceği falan düşünülüyor. Aslında yapılması gereken bence iyi bir koordinatör olmak lazım. Yani siz milletvekili olduğunuz zaman işte o örgütlü il başkanınızdan, ilçe başkanınızdan beraber, ilçe başkanlarınızdan beraber oturup bir değerlendirme yapmanız lazım. O ilin STK'larıyla beraber bir araya gelmeniz lazım. Çünkü sivil toplum kuruluşlarıyla beraber çalışmak lazım. Sivil toplum kuruluşlarının görüşünü almak lazım. Sivil toplum kuruluşlarına saygı göstermek lazım. Her oda baktığınız zaman kendi bünyesinde orada o konuyla bilgili olan, birikimli olan insanlar var. Ben milletvekili olursam, Allah nasip ederse birinci derecede işim halkla ve STK'larla beraber çalışmak olacak. Yani alanında uzman olan insanları bir araya getireceğiz. Onlarla beraber projeler yapacağız ve Yalova'nın bütün problemlerini masaya yatıracağız ve ona çözümler bulmaya çalışacağız. Daha önce burada bir sefer yapılmıştı, Yalova Kongresi yapılmıştı. O Yalova Kongresi'nde Yalova'nın problemleri masaya yatırılmış ve çözümler üretilmeye çalışılmıştı. Tabii zaman zaman işte çözümler geliyor, masaya getiriyor, defterlere yazılıyor ama uygulanmıyor. Biz bunun uygulanması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Benim en büyük özelliğim de şu, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nde burada yaklaşık 20 yıldır burada milletvekili olan bir arkadaşımız vardı. Dolayısıyla o kendi grubuyla, çekirdek grubuyla beraber, yani burada yönetimde olan o çekirdek grubuyla beraber buradan ayrıldılar. Şimdi bir parti kurdular ve ayrıldılar. Şimdi biz burada yeni bir süreci başlatmamız lazım. Yani halka dayalı, halkla beraber, dolayısıyla vatandaşa dayalı ve vatandaştan güç alarak bir seçim startı başlatmamız lazım. Ve siz bu şekilde seçildiğiniz zaman o zaman halka sırtınızı dönmüyorsunuz. Dönmemeniz lazım. Yani sizin göreviniz nedir? Halkın vekilisiniz. Halkın vekili olmak halka yukarıdan bakmak değil. Halka hizmet etmektir. Dolayısıyla ben seçildiğim zaman hiçbir ayrım yapmaksızın bütün kitleye, bütün Yalovalılara hizmet etmeye çalışacağım.
Sinan Bey, bugün Millet İttifakı'nı temsil eden bütün partilerin Yalova milletvekili aday adayları var. Her bir aday aday Yalova'ya düşen 3 milletvekili yeri uğrunda adeta yarışıyor. Bugün Sinan Giray diğer adaylardan ne ile farklanıyor? Ne için diğerleri değil de siz olmalısınız?
Baktığınız zaman bu adaylara hem geçmişten hem de geleceğe dönüp baktığımız zaman hem ekonomik anlamda hem de siyasal anlamda işte bir önlerinde birisi var. Ben öyle değilim. Benim babam inşaat sıvacısı. Ben ailenin en büyük çocuğuyum. Dolayısıyla tırnaklarımla kaza kaza, çalışa çalışa hem ekonomik anlamda, sosyal anlamda, iş alanında, politik anlamda bütün her şeyimle kendi kendime var etmeye çalışmışım. Dolayısıyla halkın yokluğunu da biliyorum, yoksulluğunu da biliyorum. Halkın derdini bu adaylara hem geçmişten hem de geleceğe dönüp baktığımız zaman hem ekonomik anlamda hem de siyasal anlamda işte bir önlerinde birisi var. Ben öyle değilim. Benim babam inşaat sıvacısı. Ben ailenin en büyük çocuğuyum. Dolayısıyla tırnaklarımla kaza kaza, çalışa çalışa hem ekonomik anlamda, sosyal anlamda, iş alanında, politik anlamda bütün her şeyimle kendi kendime var etmeye çalışmışım. Dolayısıyla halkın yokluğunu da biliyorum, yoksulluğunu da biliyorum. Halkın derdini kendime dert ediniyorum. Dolayısıyla bu konulara, bu halkın yaşadığı yokluğa çözüm üreteceğimi, onların yanında olacağımı düşünüyorum ve bir farkındalık oluşturacağımı düşünüyorum ben. Özellikle ben altını çiziyorum, tırnaklarımla kaza kaza geliyorum. Engellenmeye çalışıyorum, önüme bir şeyler çıkarmaya çalışıyorlar. Efendime söyleyeyim, farklı farklı ayrıştırmalar yaparak farklı alanlara çekmek isteniyorum. Ben onu da görüyorum ama bizim gelmiş olduğumuz gelenek, görenekler, felsefemiz ayrımcılığa değil, birleştiricilikten taraftır. Dolayısıyla birleştireceğiz. Yani hiç kimseyi ayrıştırmayacağız. Toplumsal bir birliktelik oluşturacağız. Öncelikle hedefimiz bu iktidarı devirmek olacak.
Biraz açar mısınız? Bugün daha önceki esnaf gezilerinde de biz görüyoruz. İnsanların konuşması, bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi daha önceki Cumhuriyet Halk Partisi değil diyorlar. Hani içerliği değişti, politikası değişti, durumu değişti diyorlar, konumu değişti. Ve bugün bu kapsamda diğer taraftan da Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağı önemsemediği ve benim kendimin de şahit olduğum aday adaylarından Türk sözünü biz kullanmıyoruz demesi, halk sözünü biz kullanmıyoruz demesi. Bunu nasıl karşılıyorsunuz? Gerçekten böyle mi Cumhuriyet Halk Partisi?
Cumhuriyet Halk Partisi Kuvayi Milliye Hareketi'nden geliyor.
Mustafa Kemal Atatürk'ün düşmanı denize dökerek, düşmanı yurttan kovarak kurmuş olduğu bir partidir. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne bayrağı ne de farklı kimliklere karşı olmasının mümkünatı yoktur. Bayrak bizim her şeyimizdir. Yani bayrağımız, vatanımız bizim her şeyimizden önce gelir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin değişmesi, dünyada her şey değişiyor. Yani değişmeden gelişmemek mümkün değil. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin 6 tane ilkesi var. Bu 6 tane ilkesinin değişmesi mümkün değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin 6 ilkesinden birisi devletçiliktir, milliyetçiliktir, laikliktir, halkçılıktır. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin ne bayrağı ne de vatanın farklı bir şekilde ayrışmasından taraf olmasının mümkünatı yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi birleştirici bir güçtür. Yani vatanı kuran bir partidir. Bayrak bizim her şeyimizdir. Dolayısıyla Türklük manasını da şöyle yorumlamak gerekir. Atatürk Türklük vurgusunu yaparken bir ırkçılık anlamında yapmamıştır. Türkiye'de yaşayan, bu ülkede şehit olan, bu ülkede var olan, bu ülkenin birlik beraberliğine sahip olan herkesi bu çatının altında Türk anlamında vurgulamıştır. Yani Türkçülüğü kesinlikle ırkçılık anlamında vurgulamamıştır. Biz bütün etnik kökenlere, bütün mezheplere, bütün inançlara, yaşam şekillerine, bütün hepsine saygımız sonsuz. Bunlar olması gereken şeylerdir. Bizim için asıl olan vatanın bölünmez bütünlüğüdür. Dolayısıyla bayrak, onu kim söylemişse çok yanlış bir şeydir veyahut da yanlış bir duyumdur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde bayrağa, Atatürk ilkelerine, bu vatanın bölünmez bütünlüğüne, dolayısıyla farklı düşünen vatanın bayrağına karşı olan birisinin barınmasının mümkünatı yok.
O zaman size göre Turan Birliği'nin yaratılması, hani Türk dünyasının yaratılması da ırkçı bir politika mı?
Ya o çok farklı bir mesele. O çok farklı bir mesele. Onu bazı siyasi partiler Turancılık anlamında farklı bir yapı içerisinde bunu gündeme getiriyorlar. Onu özellikle bir siyasi parti öne çıkarıyor ve bunu vurguluyor. Ben şu anda yani öyle bir polemiğe girmek istemem. Ama biz nerede bir Türk yaşıyorsa o bizim kardeşimizdir. O bu ülkenin evladıdır. Dolayısıyla onu dışlamak, ona karşı olmanın mümkünatı yoktur.
Altılı Masada bugün HDP'nin bulunması sizce ne kadar doğru?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin HDP ile HDP şu anda zaten bu Altılı Muttafak'ın müttefik hareketinin dışında, dolayısıyla mutabakat hareketinin şu anda dışında duruyor.
Cumhuriyet Halk
Ama HDP de bu parti, bu ülkenin bir partisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil ediliyor. Dolayısıyla orada temsilcileri var. Dolayısıyla HDP bir partidir. Dolayısıyla onun o görüşmeleri de genel merkezler düzeyinde yapılıyor. İşte o daha üst düzeyde bir çalışma. Dolayısıyla onun için şu anda benim herhangi bir şey söylemem söz konusu değil ama ben biraz önce zaten belirttim. Bu ülkenin vatanın birliğine, beraberliğine kesinlikle sonuna kadar bağlı Cumhuriyet Halk Partisi.
Ama bunlar çelişiyor biraz Sinan Bey, biraz çelişiyor çünkü birlik ve beraberlikten bahseden Cumhuriyet Halk Partisi terör örgütlerine destek veren HDP ile anlaşıyor. Ve bu da insanların kafasında bir soru işareti yaratıyor. Hani acaba yarın öbür gün Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanlığına gelirse, iktidar olursa bizim günümüz nasıl olacak? Daha önceki Türkiye'ye dönüş mü bekliyor bizi diye herkes düşünüyor. Bunu açıklamanızı istiyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olursa bütün ayrışmalara, bütün ayrılıkçı hareketlere karşı olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi birlikten, beraberlikten, kardeşlikten yana bir partidir. Dolayısıyla her türlü ayrışmanın biz karşısındayız. Orada hiçbir problem yoktur.
Altılı Masa'da bugün biraz önce buraya geldiğimde de basından okudum. Altılı Masa'da fırtına kopacak diye basında birçok prognozlar veriyorlar. Sizce neler bekleniyor? Altılı Masa'da neler olacak seçim yaklaştıkça?
Altılı Masa'da daha ittifaklar daha da gelişecek, daha da gelişecek. Altılı Masa bence çok iyi gidiyor. Farklı farklı siyasi görüşlerdeki insanların şu anda bir araya gelerek bir birliktelik oluşturduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Altılı Masa'daki olan bütün liderlerin tek hedefi var. Çağdaş, modern, yaşanılabilir bir ülke yaratmaya çalışıyorlar. Demokrasinin olduğu, insan haklarının olduğu, özgürlüklerin olduğu, yargının bağımsız olduğu bir ülke hayal ediyorlar. Ben böyle bir hayal içerisinde olan liderlerin bir ayrışmaya gideceğini düşünmüyorum. Daha da pekişerek, daha da bir araya gelerek, seçim zamanı daha da birleşerek, alttan da çok daha birleşerek iktidar olacağız, iktidara gidiyoruz. Yani benim bir ayrışma değil, daha da birleşmeyi bekliyorum.
Bir şey de dikkatimi çekiyor. Altılı Masa hep konuşunca iç politika ile ilgili sorunları öne çekiyor. Ve hiçbir şekilde dış politika ile ilgili herhangi bir vaatte bulunmuyor. Dış politika ile ilgili hiçbir şey söylemiyor. Sizce Altılı Masa'nın dış politikası nedir?
Atatürk ilkeleri, Atatürk onu göstermiş. Hem ülkemizde hem de dünyada barışı istiyor. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi ve
Ama Türkiye güçlendikçe bu barış mümkün olmuyor.
ya siz güçlendikçe muhakkak ki birileri sizi bölmek isteyecek, sizi sömürmek isteyecek. Dolayısıyla bu doğaldır ama siz onlara kulak vermeyeceksiniz. Kendi içinizdeki birlikteliği oluşturacaksınız. Birlik ve beraberlik içerisinde hareket edeceksiniz.
Mesela siz Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir üyesi olarak, aday adayı olarak bugün Türkiye'nin dış politikasını beğeniyor musunuz?
Hayır, beğenmiyorum. Beğenmiyorum çünkü şu anda Türkiye'de dostumuz kalmadı. Yani özellikle Orta Doğu'da her şey iç içe girdi. Dolayısıyla orada yaşanan olumsuzluklar ülkemize sirayet ediyor. Dolayısıyla dış, özellikle Orta Doğu'daki yaşanan olaylar bizi çok etkiliyor. Orta Doğu'da orada bir barış oluşması lazım. O barış oluşması için de ülkemiz girişimlerde bulunması lazım. Dolayısıyla buraya da hızlı bir şekilde göç geliyor. Ve bu oradaki o huzur sağlandıktan sonra da buraya gelen mülteciler de inşallah kendi bölgelerine döneceklerdir. Bununla ilgili de Altılı Masa'nın zaten mutabakat metninde anlaşması var.
Aldığımız bilgiye göre Muammer İnce Altılı Masa'nın birinci turda, hani birinci seçim turunda kazanacak. Yani birinci turda Altılı Masa'yı yenecek. Cumhur İttifakı'yla ikisi kalacaklar ikinci tura ve ikinci turda da Muammer İnce kaybedecek. Yani böyle bir prognoz verildi ve siz ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Bu ne kadar doğru?
O konuyla ilgili genel merkezimizde bir görüşme olacağı söylendi. Geçenlerde Muharrem Bey bir telefon şeyine katıldı ve işte Sayın Genel Başkanımızla ilgili benim abimdir, büyüğümdür diye bir mülakat verdi. Dolayısıyla o üst tarafta yani bizim genel merkezimizinle işte Muharrem Bey'in arasında görüşmeler olacak. O görüşmelerin sonucu ne olacak bilemiyorum tabii. Yani o şu an bizi aşan bir konu.
Sizce bugün Muammer İnce'nin HDP yerine Muammer İnce'nin Altılı Masa'da olması daha çok Altılı Masa'yı güçlendirmez mi?
O bizim genel merkezimizin vereceği kararlar. Genel merkezimiz onu değerlendirecek yani.
Yok, sizin fikrinizi soruyorum ben.
Yani o konuda çok fazla bir yorumum yok. Ben tabii ki Muharrem Bey'in de bütün diğer siyasi partiler gibi Sayın Genel Başkanımıza destek olması gerektiğini düşünüyorum. O zaten bizim partimizin içerisinde ayrılan giden bir arkadaşımız. Umarım aklı selim olur. Sayın Genel Başkanımıza, partimize destek olur diye düşünüyorum.
Seçime az kala bir başka bir prognoz da var ki altılı masadan birinin Cumhur İttifakı'na transferi bekleniyor. Bu ne kadar doğru?
O konuda hiçbir bilgim yok.
Olabilir mi?
Ben sanmıyorum. Ben sanmıyorum. Altılı Masa sağlıklı bir şekilde gidecektir yani. İktidara gidecektir.
En son olarak seçmenlerimize ne demek isterdiniz?
Seçmenlerime söyleyeceğim benim şu, inşallah biz adaylaşırsak, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir müddet sonra zaten listeler verilecek, adaylar çıkacak. Seçmenlere zaten gidiyoruz, anlatıyoruz. Ya daha özgür, daha demokratik, yargının bağımsız olduğu, insanların ayrıştırılmadığı, birlikte yaşayacakları ve çağdaş, modern, giyiminden, kuşamından, yaşam şeklinden kimsenin kimseye karışmadığı, demokratik bir ülke oluşturmak istiyor isek oylarını Sayın Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu'na ve Millet İttifakı'na vermelerini bekliyorum. İnşallah Mayıs'ın 14'ünden sonra ülkemizde bahar gelecek, güneş doğacak, ülkemiz güzelleşecek, ülkemize kardeşlik ve demokrasinin egemen olduğunu göreceğiz. Söyleyeceğim bu.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür